Bugüne kadar yaşadıklarınızı bir anlığına unutun. Çünkü gerçek, düşündüğünüzden çok daha karmaşık olabilir. Hayal edin, dokunduğunuz masa, etrafınızdaki insanlar, sıcak suyun elinizi yaktığı o acı veren his. Şimdi tüm bunların yalnızca bir senaryo olduğunu düşünün. Belki de hepsi birer yanılgıdan ibaret. Sabah uyandığınızda pencereden dışarı bakarken gördüğünüz o mavi gökyüzü beyninize yüklenmiş bir görüntü olabilir. Bu fikir size çılgınca ya da inanması zor gelebilir. Ancak simülasyon teorisi bilim dünyasında ciddi şekilde ele alınan ve tam da böyle bir iddiada bulunan bir kavram. Evet, bu fikir size Matrix'i hatırlattı değil mi? Neo'nun bir hap alarak yaşadığı dünyanın aslında bir simülasyon olduğunu öğrendiği o malum sahneyi hatırlayın. Peki şu anda bizim de bir simülasyon içinde olup olmadığımızı anlayabilir miyiz? Ya da daha da korkutucusu, böyle bir gerçeği öğrenmek ister miydik? Bu sorular simülasyon teorisinin felsefi olduğu kadar bilimsel boyutunu da gündeme getiriyor. Elon Musk, Neil deGrasse Tyson, Roman Yampolskiy ve David Chalmers gibi isimler bu konuyu ciddi şekilde ele alıyor. Örneğin Musk, teknolojinin hızla geliştiği bir dünyada hiper gerçekçi bir simülasyon yaratmanın kaçınılmaz olduğunu savunuyor. Neil deGrasse Tyson ise bu olasılığın yüzde ellinin üzerinde olduğunu söylüyor. Bugün V R gözlükleriyle başka dünyalara adım atabildiğimizi düşünürsek, bir gün bu sanal ile gerçek arasındaki çizginin tamamen silinmesi pek de uzak görünmüyor. Belki de şu an bile o noktadayızdır. Kim bilir? Peki bu teoriye dayanak oluşturan bilimsel temeller neler? Gelin birlikte bu detaylara bir göz atalım. Evrenin işleyişi, fizik yasalarının matematiksel bir düzen içinde olmasıyla dikkat çekiyor. Mesela ışık hızının sabit bir değeri olmasının bir sistem limiti olup olmadığını sorgulayabilirsiniz. Ünlü matematikçi Max Tegmark, evrenin tamamen matematiksel bir yapıya sahip olduğunu ve bunun bir yazılım gibi işleyebileceğini öne sürüyor. Bir diğer dikkat çekici unsur ise kuantum fiziğindeki ilginç olaylar. Özellikle çift yarık deneyi simülasyon teorisini destekler gibi görünüyor. Bir ışık parçacığı, yani foton, iki yarıktan geçtiğinde gözlemlenmediği takdirde bir dalga gibi davranıyor ve her iki yarıktan birden geçiyor. Ancak gözlemlendiğinde bir parçacık gibi davranarak yalnızca bir yarıktan geçiyor. Bu, gözlemlenme durumunun gerçekte olanı değiştirdiğini mi gösteriyor? Tıpkı bilgisayar oyunlarında yalnızca baktığınız alanların yüklenmesi gibi, evren de yalnızca ihtiyaç duyulan bilgiyi işliyor olabilir mi?
NASA fizikçisi Thomas Campbell bu fikri bir adım daha ileri taşıyor. Campbell'a göre evrendeki her şey bir simülasyon kodunun parçası olabilir ve kuantum anomalileri bunun göstergesi. Bu fikrin kanıtlanabilir olup olmadığını anlamak için iki bin on ikide Almanya'da bir grup araştırmacı tarafından yapılan bir deney, evrenin piksel benzeri bir yapıya sahip olup olmadığını test etti. Bulgular, evrenin belirli bir çözünürlük seviyesine sahip olabileceğine dair ipuçları sundu. Bu da evrenin bir yazılım olabileceği düşüncesini güçlendiriyor. Hapishane dünya teorisi ise simülasyonun yalnızca belirli bir amaca hizmet etmek için tasarlandığını öne sürüyor. Bu teori, evrenimizin bir çeşit deney sahası olduğu fikrini öne sürüyor. Belki de insanlık, gelişimini ve davranışlarını izlemek için burada tutuluyor. Bu simülasyonun tek amacı, onu yaratanın kendi keyfi veya merakı da olabilir. Hatta Squid Game dizisini hatırlayın. Yarışmacılar, bilinçli seçim yaptıklarını sansalar da aslında bir sistemin kontrolündeydiler. Peki ya biz de bu tarz bir oyunun parçasıysak? Tüm bu fikirler ürkütücü olduğu kadar düşündürücü. Belki de rüyalarımız bu simülasyondan geçici olarak çıktığımız anlar, dejavu ise aynı sahnenin yanlışlıkla tekrar yüklendiği bir sistem hatası olabilir. Tesadüf sandığımız olaylar, örneğin aynı kişiyle kısa bir süre içinde defalarca karşılaşmanız ya da uzun zamandır görüşmediğiniz ve aklınızdan geçirdiğiniz bir arkadaşınızın bir anda karşınıza çıkması gibi. Sizce bunların hepsi birer glitch olabilir mi? Ne dersiniz? Eğer bu bir simülasyonsa, özgür irade dediğimiz kavramın anlamı tamamen değişir. Aldığımız kararlar gerçekten bize mi ait? Yoksa bunlar yalnızca bir algoritmanın sonuçları mı? Düşünsenize, her adımımız kendi kararımızmış gibi görünse de belki de bu büyük düzenin tasarladığı bir hareketten ibaret. Harvard Üniversitesi'nden fizikçi Lisa Randall gibi isimler bu teoriyi kanıtlanamaz bir spekülasyon olarak tanımlarken, bazı bilim insanları çok daha ileri bir medeniyetin bu teknolojiyi geliştirmiş olabileceğini düşünüyor. Kardashev ölçeğine göre bir tip iki veya tip üç medeniyet bu tür bir simülasyonu sürdürebilecek enerjiye sahip olabilir. Sonuç olarak simülasyon teorisi şu an ne kanıtlanabilir ne de çürütülebilir. Ancak bir şey kesin. Eğer bir simülasyondaysak hissettiklerimiz gerçek. Sevgi, mutluluk ve korku gibi duygularımız bir yazılımın ürünü olsa da bizim için tamamen gerçek. Belki de gerçeklik algılarımızdan ibarettir. Tüm bu araştırmaların nereye varacağını veya gerçeğin tam olarak ne olduğunu şimdilik bilemiyoruz. Ancak asıl mesele şu.
Bir simülasyonda yaşadığınızı öğrenmek, hayatımızı ve seçimlerimizi nasıl etkilerdi? Yaşadığımız her şeyin bir simülasyonun parçası olduğunu bilmek, hayatı daha anlamlı mı kılar yoksa önemsiz mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Belki birlikte bu evrenin kodlarını çözebiliriz. Eğer bu tür konular seni heyecanlandırıyorsa kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenerek bize destek olmayı unutma. Daha derin bir keşif için bir sonraki videoda buluşalım.